Kayseri'de Türk Dünyası ve Lider Ülke Türkiye konulu konferans gerçekleştirildi. Konferansa katılan M H P Genel Başkan Başdanışmanı Profesör Ruhi Ersoy, Türkiye kendi milletinin iradesiyle kararlarını alabilen bir ülkedir dedi. Karadeniz'deki doğalgaz rezervinin önemine dikkat çekti.
Türk Dünyası ve Lider Ülke Türkiye konulu konferansın adresi Kayseri'ydi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Başdanışmanı Profesör Ruhi Ersoy konferansa konuşmacı olarak katıldı. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasının önemini vurguladı.
Türkiye kendi milletinin iradesiyle devletini yöneten, kendi kararlarını alabilen bir ülke olduğu için Ayasofya ibadete açıldı, Taksim'e cami yapıldı. Ayasofya egemenlik meselesi. Ben istersen burayı cami yaparım tekrar meselesi.
Ruhi Ersoy, Karadeniz gazına da dikkat çekti. Türkiye merkez üssü haline gelecek dedi.
Gaz rezervinin merkez üssü ve dünya doğal gaz piyasasının belirleyici merkez üssü haline gelebilecek hazırlıklar yapıyor Türkiye. Bunlar şakadan işler değil, tesadüfen işler değil.
Kayseri Valiliği, Büyükşehir Belediyesi ve Kayseri Üniversitesi ortaklığıyla düzenlenen konferansa ilgi yoğundu. Çok sayıda Kayserili konferansa katıldı.